Merhaba arkadaşlar, ben Emre Sabuncu. Bugün sizlere Adobe Photoshop CC derslerimizde kendimize özel fırça ve şekli nasıl yaparız? Yani bir resim indirdik ve bunları fırça veya resim yapmak istiyoruz. Bunu nasıl yaparız? Bundan bahsedeceğim. Bunun için programımızı açıyorum. Yine bizim beyaz alan üzerine siyah çalışmamız gerekiyor. Öncelikle mesela şu gül resmini ben almak istiyorum. Bunun arka planını silmem gerekiyor. Silgi aracımı aldım. Şuraya tıkladım. Bunun arka planı komple gitti gördüğünüz gibi. Artık bununla küçültebilirim. Şöyle biraz küçültüyorum. Bana bu kadarı yeter. Herhangi bir hatası yok. Şu şekilde yaptım. Şimdi yapmam gereken brush tool'u alıp şuradaki seçim aracına kontrol tuşuna basarak gülü seçmesini istiyorum ve sadece burayı boyamasını istiyorum. Siyah, beyaz alan üstüne siyah çalışmamız daha sağlıklı sonuç elde etmemizi sağlıyor. Bunu yaptıktan sonra artık bir şey yapmanıza gerek yok. Bunları birleştirebilirsiniz. Ctrl Shift E ile tüm katmanları birleştirebilirsiniz. Bu şekilde birleştirdikten sonra Edit menüsüne geliyorum. Burada Define Brush Preset diyor. Buna tıkladığım zaman ben gül diye isim verdim ve artık gördüğünüz gibi benim fırçam oluştu. Bir resimden fırçayı yapmış olduk. Bunu yaptıktan sonra bunu sildim. Mesela buna artık ihtiyacım yok. Bunu istediğiniz gibi yönetebilirsiniz bu arada. Tamamen size kalmış bir şey. Bunu Ctrl Z ile geri aldım. Bunu tamam yapmayı öğrendik. Fırça yaptık da şekili nasıl yapacağız? Bu sefer fırçamızı değiştirelim öncelikle. Yine yuvarlak bir fırça aldım ben. Siz tamamen istediğinizi alabilirsiniz. Şurada bunun içinde şöyle bir resim indirmiştim. Bu resmi mesela ben şekil yapmak istiyorum. Kendime özel, yani herhangi bir şekil buldum. Bunu kullanmak istiyorum. Öncelikle bunu rastgeleleştiriyoruz ve şuradan kontrol tuşuna basarak burayı seçim haline getirebilirsiniz. Ben şöyle siyah boyadım ki sonuç iyi olsun diye. Seçimi sildim. Burada seçim yaparken benim resmin herhangi bir arka plan olmadığı için ben direkt şöyle seçince bunu seçiyor. Ama sizin resminizde arka plan varsa bunu seçmemek için, yani sadece istediğiniz bölümü seçmek için isterseniz seçim araçlarından herhangi birini seçebilirsiniz. Bu tamamen size kalmış. İsterseniz bu şekilde seçim araçlarını kullanabilirsiniz. İsterseniz de pen tool ile bunun etrafını tek tek böyle çizerek kendinize bir şekil oluşturabilirsiniz. Bu da tamamen size kalmış. Yani isterseniz pen tool'la çizebilirsiniz. İsterseniz herhangi bir seçim aracıyla bunu seçmeniz gerekiyor. Mesela şunu kullandım, bunu seçtim. Şu an etrafında seçili olduğunu görebilirsiniz. Bu seçim aracındayken mouse'unuzun sağ tuşuna tıklıyorsunuz. Burada size bu panel açılıyor. Bu paneli seçtiğimiz zaman şurada Make Work Path diyor. Yani path'e çevir diyor. Burada toleransını istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Mesela örnek veriyorum.
0.5 yapabilirsiniz. Bu şekilde de yaparsanız olur. Böyle yaptığınız zaman daha çok nokta ekliyor. Bunu ne kadar nokta eklemesini istiyorsanız mesela şu an 2,0 yapacak olsaydık, yani standart geleni yapsaydık bu şekilde daha seyrek noktalar ekliyor. Bu tamamdır. Bunu nasıl şimdi şekile çevirebiliriz? Bundan bahsedeceğim. Bu haldeyken, yani bu şekilde seçim halindeyken bu katman seçilirken edit menüsüne gidiyorsunuz. Burada Define Custom Shape bölümü açık oluyor. Demin mesela şöyle gösterecek olursak burayı kaldırdığım zaman, şu şekli yapmadığım zaman burasının aktif olmadığını göreceksiniz. Aktif olabilmesi için şunu yapmanız gerekiyor. Bunu yaptıktan sonra edit menüsüne gidiyorsunuz. Buradaki Define Custom Shape'in açık olduğunu görebilirsiniz. Bunu yaptıktan sonra buraya da mesela geldim, asker dedim. OK diyorum. Bundan sonra işim kalmadı. Şöyle silelim. Bunu sildik. Bizim şuradan Custom Shape'e geliyorum. Buradan istediğiniz herhangi birini seçebilirsiniz. Demin yaptığımızı aldım. Böyle şöyle tıkladığım zaman bizim askerimizi gördüğünüz gibi istediğiniz gibi çizebiliyoruz. İstediğimiz her yere ekleyebiliyoruz. Noktalar var. Bunları tutup çekerek farklı daha düzenleştirebilirsiniz. Yani tamamen size kalmış. Bu şekilde özel resimleri fırça ve şekil yapmayı öğrenmiş olduk. Yani bu şekilde de kullanabilirsiniz. İlla kendiniz çizmeniz gerekmiyor. Sevdiğiniz bir resmi fırça veya şekil yapmak istiyorsunuz. Bu şekilde kullanabilirsiniz. Kullanım mantığı bu şekilde. Bu dersimizin konusu da bu kadardı. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. İyi günler dilerim.